Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toon Blast oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma abone olduysanız bildirim açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunların hepsini yapacağız, videoya geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle kabul ettik ve oyunumuz yükleniyor. Şöyle arkadaşlarımız geldi ve balonları patlatmak için etraflarındaki küpler dokunuyor. Hamlelerin bitmeden tüm balonları ortadan kaldır diyor. Bir de devam ettik. Tamam. Şöyle rokete tıkladık ve roket iyi bir şekilde uçtu. Şöyle son 5 hamlemiz kaldı arkadaşlar. Tamam. Şöyle gökkuşağı bir disko topu ortaya çıkardık ve bütün balonları tamamladık arkadaşlar. Woohoo! İşte bu. İşte bu. Şöyle ayımızı da ısıttık arkadaşlar. Ve 5 para aldık. Bunun adı da Bruno'ymuş. Daha yeni öğrendim. Şöyle 205 paramız oldu.
Şöyle kurtumuzun adı da Wally'miş. İyi. Şimdi kutuları kıracağız arkadaşlar. Şöyle kedimizin adı da Cooper'mış. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu da için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma zaten abone olursanız yükleyeceğim yeni videodan anında var olmak için bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.